Merhaba herkese. Bugün altın nasıl alınır videosundan sonra gül nasıl alınır, nedir, ne için kullanılır onu öğreteceğim. Güller altından sonraki ikinci para birimidir. Bunları envanterinizden satın alabilir ve başkalarına verebilirsiniz. Tek bir gül yirmi beş altın, bir buket iki yüz elli altındır. Bir buket gönderirseniz oyundaki herkes, hatta siz de bir gül alırsınız. Oyunun bazı özel eşyalarını sadece başkalarından aldığınız güllerle gönderdiğiniz buketlerden alabilirsiniz. Bunlardan bazıları item alma videolarımda var. Ekstra karakter yuvası alabilirsiniz iki yüz elli gül ile. Yani kıyafet türünden her şeyi alabilirsiniz ve aksesuarları da alabilirsiniz. Özel oyunlar için rol satın alabilirsiniz. Altın, diğer adıyla gül çarkını döndürebilirsiniz. otuz gül ile. Gül rüşveti. Bir oyuncudan galibiyet karşılığı istemek veya bir oyuncuya kazanmana yardım etmesi için bir gül teklif etmektir. Bu bir strateji değildir. Bu bir hiledir. Herhangi bir şekilde rüşvet verirken yakalanan birisi banlanacaktır. Gülleri kötüye kullanma. Bir oyundayken gül verene bir gül ya da bunun gibi bir şey deyip gül alırsan geri vermek zorundasın. Vermezsen bu insanları kandırmak olarak düşünülecektir ve bundan dolayı yasaklanırsınız. Kurallarla birlikte tüm gül detaylarını anlattım arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Devamı için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Video fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince aktif olmaya çalışıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.